Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere WhatsApp'ta karanlık moda nasıl geçilir bunu sizlere göstereceğim. Cep telefonumda Huawei, zaten hepsinde fark etmiyor. Bu son sürüm WhatsApp kullanıyorsanız hepsinde vardır. Göstermeden önce kanalımıza abone olursanız çok çok sevinirim. Videoma da beğeni atarsanız daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'ımızı açtığımızda sohbet bölümünde ya da ayar aramalar kısmında üstünde şu 3 tane noktaya tıklıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz ve ardından sohbetlere tıklıyoruz. Sohbetlere tıkladıktan sonra tema burada görüntüleme başlığının altında tema var. Temaya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada açık ve koyu var. Koyuyu seçtiğimizde tamam diyoruz ve WhatsApp'ımız koyu temaya geçiyor arkadaşlar. Yani siyah oluyor diyeyim sizlere. Koyu, siyah artık ne derseniz deyin. Yine açık moda geçmek istiyorsanız aynı işlemi yapıyorsunuz. Sohbet, tema ve açık diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Olay bu kadar arkadaşlar. Anlatacak olduğumuz. Kanalımıza abone olup like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.